Bu sorumuzda arkadaşlar Mercedes, B M W, Mercedes, B M W. Hepsi de kırmızı mavi, kırmızı mavi olmak üzere birçok alternatifleri var. Şunlar gidişlerin bulunduğu sütun. Burası da dönüşlerin bulunduğu sütun olsun. dört yüz tane toplam arabamız var. Soruya baktığım zaman gidişte kullanılan kırmızı renkli Mercedes arabaların sayısı toplamı. Kır, gidişte kullanılan mer-, kırmızı renkli Mercedesler, kırmızı renkli Mercedesler bu ikisidir. Buna x dersek bu yüz kırk eksi x'miş. Toplamı yüz kırk çünkü. Dönüşte kullanılan mavi renkli Mercedesler, dönüş burası olduğu için mavi renkli Mercedesler şu ikisidir. Bunun toplamı da yüzmüş. Buraya y dersek burası yüz eksi y olur. Dönüşte kullanılan mavi renkli arabaların sayısı, o zaman bu ikisinin toplamı yüz ise toplamı mavi renkli arabaların sayısı yüz, iki yüz yirmiden yüzü burayı çıkartırsak yüz yirmi kalacak. O zaman e, dönüşte kullanılan şu ikisinin toplamı da yüz yirmi kalacak. Buraya z dersek burası da yüz yirmi eksi z'dir. Bunu söyleyebiliriz. Buna göre <clears throat> gidiş ve dönüşte farklı araba modeli ve farklı renkleri kullanılanların sayıları da birbirine eşitmiş. Gidişte kullanılan kırmızı B M W sayısı kaçtır? Gidişte kullanılan, gidiş dediğimiz burası, kullanılan kırmızı B M W, kırmızı B M W. Evet, gidişte kullanılan kırmızı B M W'lerin sayıları şu ikisinin toplamı olacaktır arkadaşlar. Toplam zaten dört yüz tane arabadan bahsediyor, müşteriden bahsediyorsak. Şunları topladığımız zaman yüz kırk. yüz kırk eksi x ile x'i topladık yüz kırk. Y ile yüz eksi y'yi topladık yüz. Z ile yüz yirmi eksi z'yi topladık yüz yirmi. Topladığımız zaman hepsini üç yüz altmış yapacaktır. dört yüzden üç yüz altmış çıkartırsak geriye kırk kalacaktır. Yani cevabımız kırktır. A şıkkıdır.